Merhaba arkadaşlar. Hatice'den Örgüler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere liflere ortasında genellikle kullandığım puf çiçeğinin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açıp oradan tümünü seçmeyi ve paylaştığım videolardan haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Kullanacağım ipler elinizde artan iplerde yapabilirsiniz. Ben şu an bir pembe ip aldım geldim. Pembeyle deneyeceğim bugün. Tığım 7 numara 1.30 milim ve makasımız var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ipimizi aldık. Tığımıza bir düğüm atıyoruz. Şimdi buraya arkadaşlar 6 veya 7 tane zincir oluşturalım. Şöyle arkadaşlar 7 tane zincir oluşturdum. İlk yapmış olduğum zincirin içine tutturuyorum sık iğne ile. Burada 5 tane zincir çekiyorum. Başını doladım. Yapmış olduğum halkanın içine bir ikili trabzan yaptım. Yine bir zincir çektim. Halkamızın içine ikinci trabzanımızı yapıyorum. Arkadaşlar burada 12 tane olana kadar trabzanlar yapmaya devam ediyoruz. Aralarda bir zincir çekiyoruz. Ve ikili trabzanları dolduruyoruz buraya. Bir sayalım kaç tane olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane olmuş. 10, 11 tane oldu. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. İlk yapmış olduğum 5 tane zincir çekmiştim arkadaşlar. Oradaki zincirin içine tutturuyorum şöyle arkadaşlar. Kapattım. Hemen zincirliğe de geçiş yapıyorum sık iğneyle. Bir zincir attım, ilmeğimi uzattım. Buraya şimdi fıstık dolduruyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane doldurdum arkadaşlar. Kapatmıyoruz. Hemen bir sonraki yuvaya yine 6 tane fıstık dolduracağım. Siz ipinizin kalınlığına, inceliğine göre daha fazla da doldurabilirsiniz. Az da doldurabilirsiniz. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle bir fıstık oluşturdum. 4 zincir çekiyorum. Hemen alttaki, bakın şöyle ayırayım. Fıstığın dibine batıyorum. Hemen yan kutucuğa geçiyorum arkadaşlar. Bir zincirle buraya sabitledim ilmeğimi. Yine ipimi uzattım. Buraya yine 6 tane veya 7 tane bir fıstık yapıyorum.
Hemen yan kutucuğa geçiyorum. 6-7 tane de oraya dolduruyoruz arkadaşlar. Şimdi hepsini birlikte, ikisini birlikte kapatıyorum. Şöyle. Yine 4 zincir çekiyorum. Hemen dibine iniyorum. Hemen yan taraftaki kutucuğa geçiyorum arkadaşlar. Yine ilmeğimi uzattım. Aynı şekilde buraya da doldurmaya devam ediyorum. Şöyle kutucuğa fıstıkları doldurdum. Kapatmıyoruz yine. Hemen bir sonraki kutucuğumuzun içine de fıstıkları doldurmaya devam ediyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ikisini birlikte kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim arkadaşlar. Hemen yeni fıstığımızın dibine iniyoruz. Yan kutucuğa geçiş yaptım. İlmeğimi uzattım. Yine doldurmaya devam ediyorum. Hemen bir sonraki kutucuğumuza geçtik. Yine buraya da fıstıklarımızı doldurmaya devam ediyoruz. İkisini birlikte kapatıyorum. 4 zincir çektim. Yine fıstığın dibine iniyoruz arkadaşlar. Hemen bir sonraki kutuya geçiyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. 12 tane çekiyoruz arkadaşlar. İki kutulara doldurduğumuz için fıstıklarımızı 6 tane olacak fıstık sayımız. Şu an 4 tane oldu benim. 5.'yi yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yan kutucuğa geçiyorum. Yine buraya da doldurmaya devam ediyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincirle hemen dibine iniyorum. Yine yan kutucuğumuza geçtik. Buraya da arkadaşlar son fıstığımızı yapacağız yine. 6 tane veya 7 tane fıstık doldurmaya devam ediyoruz. Hemen bir sonraki kutuya geçiyoruz. Şimdi ikisini birlikte kapatalım yine arkadaşlar. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. Hemen dibine iniyoruz. Buraya bir zincirle sabitleyip ipimizi burada koparalım.
Örgümüzün düz yüzünü kullanmıyoruz arkadaşlar burada. Arkadaşlar ben ipleri temizledim, arkadan çektim. Şöyle bir pufuduk çiçeğimiz oldu. Şimdi bunun ortasına bir tane de beyaz fıstık yapıp onu da ekleyelim. Arkadaşlar beyaz ipimi aldım. Tığıma yine bir düğüm atıyorum. Şöyle. Yine burada biraz zincirlerimizi gevşek bırakıyoruz. Ve ilmeğimi uzattım arkadaşlar. Yine ikinci fıstığımız, pardon, zincirimizin içine fıstık doldurmaya devam ediyoruz. 7 veya 8 doldurabilirsiniz. O sizin isteğinize kalmış. Kaç artık doldurmak isterseniz. Ben 7 tane doldurdum şu an. Kapattım. Bir zincirle sabitledim. İlmeğimi yine burada ipimi uzun kesiyorum. Şöyle bir fıstığımız oldu arkadaşlar. Bunu karşılıklı gelecek şekilde şöyle pufuduk oldu. Böyle çok tatlı oldu beyazla pembe de ikisi. İçinden karşılıklı gelecek şekilde böyle geçiriyoruz arkadaşlar. Puf çiçeğimizden. Aynı şekilde diğer taraftan da geçiriyoruz ipini. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu arkadan düğüm atalım ki fıstığımız oradan çıkmasın. Arkadaşlar ben bu beyaz ipi koparmıyorum. Diğer yapacağım liflerimin ortasını alttan bağlamak için arkada böyle kalacak. Pembeyle böyle pufuduk çiçeğimiz hazır arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Arkadaşlar ben böyle 5 tane çalıştım. Şöyle bir lifin üzerine mesela böyle böyle buralara birleştirip yapabilir, kullanabilirsiniz de. İsterseniz arkadaşlar patiklerin üzerlerine süs yapabilirsiniz. Yani bu puf çiçeğini her yerde kullanabilirsiniz. Battaniyelerin üzerine yapabilirsiniz. Ben göstereyim dedim böyle. Çünkü genelde ben en çok liflerim ortasında bu puf çiçeğini çok sevdiğim için bunu kullanıyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenler kalın. İyi günler arkadaşlar.